Aa. Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Ne diyorsun bu Amerika konusunda?
Vallahi bilmem. Yani onu sen biliyorsun. Sen ne diyorsun yani, önemli olan o.
Ne bileyim. Hoşuma gitti. Güzel yani.
Ya iyileşeceğim diye değil de hani Murat Amerika'ya gel dedi diye seviniyorsun ya.
Galiba öyle.
Bak ne olursa olsun bunu denemen gerekiyor biliyorsun değil mi? Yani ne benim için ne başkası için, sadece kendin için. Ben senin hayatı ne kadar çok sevdiğini görüyorum. Hayata nasıl bağlı olduğunu görüyorum. Yani sen ne kadar tedavi istemiyorum desen de...
Korkuyorum Demet. Çok korkuyorum.
Biliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk. Ya benim sizinle bir şey konuşmam gerek.
İkimizle de mi?
Hı hı. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Kerem yine delirdi.
İkiniz şu an birbirinize çok uzak gibisiniz. Ama aslında çok yakınsınız. Bir nefes mesafesinde. İkinizin kaderi bir yazılmış. Alın şunları. Sen de şunu al. Dediğim çıkınca denize atarsınız.
Çünkü ben öyle istiyorum.
Neden?
Zeynep. Bırak beni, tamam mı? Bırak beni. Takip etme.
Kerem lütfen.
Bırakacak mısın? Ha? Cevap ver!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.